Merhaba. Merhaba değerli dostlar, ben Demir. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere bir göz atacağız. Birlikte yapacağız bunu. Bakalım neler olmuş. Kimler nasıl kazançla karşı karşıya kalmış onu göreceğiz. İlk replayimiz Wild West Duels. 20 lira beti var bu dostumuzun. Bakalım ne olmuş. Buyurun iyi seyirler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. İyi olun hep. Hep iyi olmaya devam edin babalar. Baba sultanlar. Hadi bakalım. Vahşi Batı'nın en yavşak kovboyudur bu. Ne verdin cigerim? Şu ana kadar bir şey vermedin. Şu ana kadar bir bok vermedin baba sultan. 7 spin var. Bu arada bu oyunun max win'i 20.000x arkadaşlar. Güzel bir oyundur. Verdi mi var ya. Çuvalla verir parayı. Bakalım çuvalla mı vermiş? Neyle vermiş? Kürekle mi yoksa? Yoksa kürekle mi vermiş? Bilmiyorum. Bu arada dostlar kanallarıma abone olup videolarıma like atıp bol yorum yaparsanız çok sevinirim. Her gece de canlı yayınım var. Haberiniz olsun. Kaçırmayın derim. Sondakini de açacağım mı? Açtı. Ne verdi abi burada? Pardon. İyi para vermiş olması lazım. 6600. Geçerli para. Son iki spinde ne vermen lazım? Ya da verecek misin? Oğlum bir spin kaldı. Para vermeyeceğim cigerim. Ciger spor. <laughs> Para ver. Bu arkadaşımızın parasını ver. Pragmatic play. Son spin. Hepsini mi açacaksın? Ulan 100x olursa parayı verir. Anam 100x oldu. Öbürküler de aç. Abi Max mı geliyor? Max mı geliyor ulan, Max mı geliyor? Ne geliyor? Tuh, sonda bir tane mavi şerif olsaydı var ya. Ulan Max gelecekti be. <laughs> Çok güzel. Bir para verdi ama Max verebilirdi. Güzel para kardeşim, 20 lira 337 bin lira. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine biz. Yolumuza devam ediyoruz. 625 liradan neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız. Normal Sweet bu. Yani 1000x olmayan. Normal derken onu kastediyordum. 1000x olmayan Sweet Bonanza benim sevdiğim oyunlardan biridir. Bu da bazen güzel paralar veriyor. Genelde bana veriyor kardeşim ben. Yalan mı söyleyeyim? Yalan mı söyleyeyim? <coughs> Pardon. Pardon dostlar. Gıcık tuttu bir an. Hep bu sigaranın bokları arkadaşlar ya. Hayatımdaki en büyük pişmanlığım. Sigara! Allah belanı vere senin sigara gibi. Mavi ve çarpan. İkisi de yok. Burayı sür bari. Burada güzel bir para ver. Uzatma verdi. Uzatma geldi mi para vermiyor abi. Çarpan gelmiyor uzatma geldi mi? Artık ciğerini öğrendik bu oyunun.
Tamam bak kalpler. Abi kalplere bak. At şuraya güzel bir şey. Ha şöyle ya. Abi şöyle işte yapman gereken bu. Karameller de güzelmiş. Altıda kalmışlar. Yapman gereken bu kardeşim. Kalpleri gördünüz mü? 10 tane. Ben gördüm. Çok güzel bir pozisyondu. Harika bir pozisyon idi. Tebrikler 1500x. Kardeşim benim. Geçtik bir sonrakine. Açıl susam açıl. 28 lira betten Christmas Carol'dayız. Saatler bizim için, zaman bizim işimiz için işleyecek. Tik tak tik tak direkt paraya gitmiş arkadaş. 5-10. 5-10 kalası almış eline. İnşaat yapacak belli ki. 5 spin var. Ne verdi? Kafadan bir bağlantı var da. Abi Azrail lazım buraya. Azrail'leri bağlaması lazım. Fulllemesi lazım. Full ekran Azrail'e içinden geçer paranın. Hep çocukları bağlıyor. Çocuk adam bu. Çocuk adam 12x. 3 spin kaldı. 3 spin kaldı. Şeyde dokunur bir para yok. Nasıl bir para verdim merak ettim seni. Merak ettim seni. Son 2 spin. Ulan Azrail'lerin bağlı. Abi çılgın para vermesi lazım. <laughs> Verdi de. Paraya bak. Ulan paraya bak be. Azrail'ler dedim ya. Full ekran Azrail. 440 bin lira para verdi. <laughs> Güzel para. <laughs> Tebrikler. Başa kız at bari. Kız at bir tane. Bir tane ayak. Full ekran kız olsaydı 16x'te. Çok güzel para abi. Çok güzel abi. Tebrikler. Geçtik. Bir sonraki. Yavşağa geldik. 20 lira betten dededeyiz. Milli dedemiz oldu bu gerizekalı. Milletin ocaklarına incir ağaçları dikti bu aptal adam. 500x. 8 de yanında yancı. Yancı X bile var. Bir de 750 var. Oo iyi bu. Karşılık da veriyor. 11 bin lira. Ne vereceksin abi? 100 bin. 100 bin olur. Bir 500 daha geldi. Kum saati. Tamamdır. Bir de şu kadehlerinden at. Vur kadehi usta diyelim. 7'de kaldı. 7'de kaldı diyemedik. Ama yakın abi. Max win. Kesinlikle max win. Kaçarı yok. At bir 2x bitsin iş. Bitsin bu çile. Gerizekalı adam. Senden para almak çok zor. <laughs> Çok zor. Bitti 100 bin lira. Çok zor ama imkansız değil tabii ki. Atomu parçalamaktan bile kolay değil senden para almak. Ulan Zeus. Ulan Zeus. Milleti yalan ettin. 100 bin lira. Max bin güzel para. Her zaman vermez. Tebrikler ciğerim. Aldım mı kaçacağım. Vın turizm. Geçtik bir sonraki replay'e. Bir sonraki replay'imiz 175 lira betten Sugar Rush Christmas'tayız.
Sugar Rush Christmas. Ver parayı. Paramızı ver, paramızı ver. Tebrikler, kazandınız 10 free spin yazıyor. Hadi bakalım. 350 lira bir para ödedi girişte. Başka ne var? Başka neler var? Uzatma falan gelmesi lazım. O zaman bir iş olabilir. Bol combo ve uzatma. En sevdiğimiz. Sütlaçlı. <laughs> Sütlaçlı. Boş geçiyor. 7 spin kaldı. Ha, uzatma geldi. Aferin oğlum, hoş geldin. Hoş geldin, sefalar getirdin. 16 spin var. Beti de gayet güzel. 175 lira. 175 TL bet var. Bete gel. Bir uzatma da. Ulan bir uzatma da alsaydın ya. En azından kafa rahat olsaydı para vermen açısından. Lan ne var burada? Abi paraya bak. 16 tane şey gördüm. <laughs> 16 tane yıldız gördüm. Bir kedi gördüm sanki. Güzel para verdiler. 100 binin üzerinde. 117 bin. 16 tane yıldız verdi parayı. Aferin. Burada kaç tane var? 13 tane. 44 de burası verdi. <laughs> Güzel. 13 tane mor ayıcık. Lan bir uzatma yapıştırsaydın. Max win'im ver o zaman kardeşim. 875 bin lira. 5000x. Daha vermeyeceğim mi? Bu kadar mı? Buraya kadar mıydı aşkımız? O da bizde yok şaşkınız. O da bizde yok şaşkını. Güzel gidiyor. 12.600 daha verdi oradan. Kırmızılara bağlasaydın kardeşim. 128'in üzerinde. 14 şimdi bağlarsın. Yanlış yerden bağlıyorsun. Mor bağla. Mor. Onu da bağlamadı. Kalpler alt tarafta. 128'lerin üzerine bir daha denk gelsene, 3 spin kaldı. Lan hep bir eksik kalıyor. Son spindeyiz. Tamam, 128'lerin üzerine 24.000. Devamı geldi mi? Lan gelmedi be. Ama güzel para. 111 bin lira güzel para kardeşim. Geçtik bir sonrakine. Tebrikler bu arada dostum. Dostum dostum güzel dost. Geldik bir sonraki replay'imize. Açıl susam açıl. Açıl birader. Açıl artık. Merlin'deyiz. Power of Merlin Megaways. 2 lira bet. Bu oyunun max win'i 40 bin. <laughs> Çılgın bir max win. 140 bin. Yani bu paraya 80 bin lira verme ihtimali var. Hiç riske girmemiş. Tertemiz bu arkadaşımız. Bakalım ne almış. Neler almış? Acaba son parasıyla mı almış? Son parasıyla almış olabilir.
<coughs> Pardon. Pardon. Özür dilerim. Max Megabase. Max Megabase gelirken donlu bir ara. Abi. Bak burayı kaçırma. Çok önemli burası. Gerçi çarpan düşük ama çok önemli burası. Doldur her yeri white. Aynen böyle birader. 3000 lira. Çünkü çarpan düşük değil mi? Aynen. What is why not? Bir yıldırım daha gel o zaman. Hadi. Hadi dostum bir yıldırım daha. Oldu olacak bir yıldırım at lan. Attı lan harbiden. Lan. Lan ne yapacaksın? Her yeri white yap. Tamam, bunları verir para. Güzel. Oyun para vermek istediği zaman görüyorsunuz değil mi? İkinci yıldırımı atıyor. Vay anasını sayın seyirci. Üçüncü sıraya bir onlu lazım. Yani de 3 tane. Merlinleri ortadan kaldırsak bir daha alacak, bir daha alacak olmadı. Olmadı yar. Tam pişmanlık neye yarar? Daha 7 spin var. Köprünün altından daha çok sular akar gider. Akar gider. 5 spin kaldı. 14.000x'e yakın para verdin kardeşim. Biraz daha vermen lazım birader. Hazır başlamışken sonunu gör. Bak şimdi bu çarpan olsaydı demin işte max 1000 bile verebilirdi yani 80 bin lira. Daha vermez. Bu civarlarda verir. Max vereceği 30 bin lira. Yine bir buraya yapmaz ise eğer. Yapmaz ise yapacak gibi de durmuyor. Son 3 spin. Belli de olmaz. Bir sürpriz yapabilir. Son 2 spin. Son 2, 3, 4. Son spin'e geldik. Dediğim gibi bu kadar ya. Bu kadar. Orada 24 bini verdi. İşi bitirdi abi. 12.000x. Tebrikler. Son replay'imizdi değerli dostlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Dediğim gibi kanallarıma abone olup videoma like atıp bol bol yorum yaparsanız en şampiyon biziz abi. Seviliyorsunuz dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.